Bugün en saçma FNAF fikirlerinize bakıyoruz. Hadi başlayalım. İlk sırada Detective Forenzi var, demiş ki bir mod yükle, Bonnie Bonnie bana dönüşsün. Sırada ikinci sıra var. A, ne? Kemesla demiş ki Freddy evine lahmacun getiriyor ama yarısını yemiş. Çok ayıp. Şimdi geldik 3. sıraya. Abdurrezzat Fan Club demiş ki birinci oyunda 5. gece kadar gel, 5. gece bitir, ikinci oyunda ikinci oyunda Tommy Bonnie'yi öldür. Jumpscare'ye sonra dördüncü oyuna geç, dördüncü oyunda iki kere Nightmare Fredbear'den jumpscare'ye 5. oyuna geç, 5. oyunda Speaker odasına kadar gel <laughs> ve oyunu o sonla bitir. 5000 point yap, FNAF yok. Neden yok? Security Breach William Afton sonunda bitir. Çok iyi. Şimdi geldik Combat Melon Emir'in sorusu işte isteğine. Chica'ya AK-47 ile saldır. Bu çok epik olacak ve İdeal demiş ki o zaman William'ın hikayesini anlat. Onu nasıl yapayım kardeşim? Tamam. William aslında William'dı ve William'lığını yaptı sonra ve 5 çocuk öldü. Nether Soil'dır demiş ki o zaman Freddy ile Flamingo halay çeksin demiş.